Libya'dan İtalya'ya ulaşmaya çalışan bir mülteci teknesindeki 29 mülteci donarak can verdi. İtalyan donanmasının 105 kişiyi ise kurtardığı belirtiliyor. Donmak üzere olan onlarca mültecinin Lampedusa adasına getirildiği bildirildi. Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü, Kürt birliklerin Suriye Tel Abyad'da IŞİD'le çatışmaya girdiğini açıkladı. Tel Abyad, Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinin güneyinde, Kobani'nin ise 65 kilometre doğusunda yer alıyor. IŞİD'in özel birliklerini bölgeye gönderdiği bildirildi. Yunanistan'da Alexis Tsipras Başbakanlığındaki hükümet için bu gece parlamentoda güven oylaması yapılacak. 25 Ocak'ta yapılan erken genel seçimlerden zaferle çıkan radikal Sol İttifak Syriza, sağ popülist Bağımsız Yunanlar Partisi ANEL'le koalisyon hükümeti kurmuştu. Kadın pazarladığı suçlamasıyla yargılanan Dominique Strauss-Kahn ifade vermek için getirildiği mahkeme önünde Femen üyeleri tarafından protesto edildi. Vücutlarına pazarlanan kadınların müşterileri cezalandırılsın sloganları yazan Femen aktivistlerine polis müdahale etti. Yüksek Mahkeme muhalefet lideri Enver İbrahim'e verilen 5 yıllık hapis cezasını onayladı. İbrahim'in erkek yardımcısıyla cinsel ilişkiye girdiği iddiasıyla açılan dava 2012'de delil yetersizliğinden düşmüş ve temyize götürülmüştü. İbrahim kararı siyasi komplo olarak değerlendirdi. Tayvan'da geçen hafta meydana gelen uçak kazasında hayatını kaybeden 40 kişi için anma törenleri düzenleniyor. 58 kişilik uçaktan 15 kişi sağ kurtulmuştu. Keelung Nehri'nde kayıp 3 kişiyi arama çalışmaları ise sürüyor.